Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'a gelen Sunset haritasını inceleyeceğiz. Ve ilk maçımıza gireceğiz Sunset'te. Yeni harita güzel gibi duruyor sanki. Size siz ne diyorsunuz? Sizce yeni harita güzel mi? Bakalım.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Harita güzel duruyor. Bakalım ilk killimizi alabilecek miyiz haritada?
Hadi hadi hadi.
Herkes herkes yer yerde pusuyor. Haritayı bilmiyoruz da.
B'de düşmanlar var.
Orada biri var. Yapacak bir şey yok. Alamadık kill'i.
Bir düşman kaldı.
Evet, ilk eli aldık.
Düştü.
Ben bir şey yapamadım ama yapacak bir şey yok.
Jetlerinden bir cacık olmaz. Ben kaçar.
Hani harita muhteşem gibi duruyor ama biz elimiz alışmadı daha.
Ben kaçar.
Gafil avlayın.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Evet. İlk kill'i aldık.
Ben kaçar.
Her yerden bombalı geliyor.
Hadi hadi hadi.
Orada biri var. Bir kişi daha.
Spike B'de düştü.
Adam go Ghost çek bize şerif çekti. <laughs> Ghost'la şerifi çok karıştırıyorum bazen ya. Hadi alırsın.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Bir kişi daha, çok güzel gidiyoruz şu an.
Nafile.
Takım çok güzel. Takım iyi oynuyor. Bu sefer takım kötü gelmedi. İnşallah bu maçı alacağız. Ben kastığı için bir şey yapamıyorum. Çünkü çok kastırıyor oyun video çekerken. Yapacak bir şey yok. Elinden geldiği kadar artık.
Alın siz. Hadi hadi hadi.
Ama abi böyle çıkılır mı ya?
Spike ortada düştü.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam daha kör atmasını bilmiyor be.
Bu yarının son turu.
Hani harita güzel yani. Alışırsan iyi gibi. Ben alışamadım. Harita çünkü oradan çık buradan çık kafa karıştırıyor ister istemez.
Üstlerine çökün. Bu iş bende.
Ha, Phoenix ulti açtı. Ben de arkalamaya gidiyorum.
Geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, tek ben kaldım. Körü de kendim yedim. Gelin alayınız.
Tertemiz.
Adam körken vurabildi. Bu kesin hile.
Taraf değiştiriliyor.
Adam yerimi nereden bilsin?
Ben kaçar.
Ben saldırdıktan sonra harekete geç. O an zayıf olacak.
Arkadaşlar bu arada Twitch'te canlı yayında oluyoruz bazen. İsterseniz gelebilirsiniz. Açıklama, açıklamaya bırakacağım. Bazen yayın, canlı yayında oluyorum. İsterseniz gelin. Bekleriz. Oyun yayınlarımız oluyor. Ara sıra sohbet muhabbet, haberiniz olsun. Benim oyun kastırmasa video yüzünden çok iyi oynayacağım da. Hemen Spike'ı kuralım.
Utanç ver.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kimse gelmiyor ki. Hep böyle. Ne zaman bomba kurulduğu yere gelse kimse gelmiyor.
İster beş tane, ister elli tane olsunlar. Bana fark etmez.
Bu sefer B'ye gideceğim.
Oyun kastırmasa gerçekten çok güzel oynayacağım kesin.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Sıradaki.
Spike yerleştirildi.
Adamlar pompalı çekiyor bize.
Göz kırptın.
Orada kapı mı varmış?
Bir düşman kaldı.
Abi bak bir anda bak böyle çıkıyorlar. Nasıl beceriyorsunuz la oğlum, ben beceremiyorum.
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, bizim adam da aldı. Bizim adam da boş değil.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Şimdi ultiyle ultiyi açınca bir anda şaşıracaklar ve hepsini indireceğim.
Yolu açacağım. Bu iş bende.
Bir kişi burada.
Geri gel.
Arkadaşım yüz on beş yedi, nasıl ölmedin?
Spike yerinde.
Hep böyle oluyor. Bizim adam nereye atacağını bilmiyor herhalde.
Dolduruyorum. Yük kalmadı ki.
Av başladı.
Bir kişi
Bir düşman kaldı.
ve kazandık.
Son sayı.
Hadi son sayı alacağız bu sefer.
Larımı kollasın.
Önceki Valorant maçında izlemiş olanlara söylüyorum. Bu maç alacağız kesinlikle. Bu yeni haritada ilk maçımızı kazanacağız.
Destek gerekli.
Takım aynı yerden gidiyor. Hepsi de orada ölecek.
Ultim hazır değil.
Çekilin yolumdan.
Herhalde benim şanssızlığım. Bak Odin çekmiş.
Spike A'da düştü.
Sıradaki gelsin.
Ha, benim şanssızlığım herhalde kötü takıma düşmek.
Ayakta kalan son oyun.
Ultim hazır.
Hadi iki kişiyi alırsak bir maçı kazanıyoruz.
Spike'ı kaptım.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Son otuz saniye.
Gidelim. Işığa gömül.
Tek tabanca.
Evet arkadaşlar. Demiştim bu sefer maçı alacağız diye.
Savaş.
Yeni haritadan da bu kadar olsun.
Isınıyordum be.
Daha fazla Valorant videosu istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.